Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Kadir. Soyadım Bulut. Almanya'da yaşıyorum. Uzun süre önce Türkiye'yi terk ettim. Bugün sizinle konuşacağımız şeyler, daha doğrusu gündemde olan şeyler. Örnek mesela bu benim ilk YouTube videom ve nasıl başlayacağımı bilmediğim için hayatımda ilk defa YouTube'a başlayan insanlara örnek alarak başladım. İlk videom telefondan çekiyorum. Biraz kasıntı durmuş gibi hissediyorum kendimi. Biraz da rahatlayayım. Ee, arkadaşlar size diyeceğim şu ki ben bile bu videoya başlarken kendimi güvensiz hissediyordum. Ama bir yerden başlamak gerekiyor. Bir sürü YouTuber izledim. Hepsi bir kısmını söylüyor, detaylı içerik anlatmıyor. Ama günümüzde yapay zeka gelişmiş ve kendimiz video öğretmenin daha çok nasıl kolay olduğunu görebiliyoruz. Şu an ilk videom biraz heyecan tutmuş gibi. Direkt konuya girdim. Zaten normalde lafı uzatmasını sevmeyen bir insanım. Ee, arkadaşlar sekiz beş sekiz beş de bile değil. Sabah beşten akşam, yani burada biz akşam diyoruz. Saat üçte çıkıyorum işten. on gün önce spora başladım. Belli, yani hayatımda bir sürü sıkıntı var ve bunları atlatmanın yollarından birisi kendime ve motive etmem, spora başlamam. Yani böyle teselli etmeyi düşündüm kendime. Sabah iş, akşam spor. Hep böyle değişik bir hayatım yok. Aynı sizler gibiyim ben de. Ama şunu bilmenizi isterim ki her daim bir yolu vardır. Şu an benim hayatımda bir sürü sıkıntı var. Galiba bunu iki kere de tekrarlıyorum. Bu kanalı açıyorum çünkü yalnız yaşayan bir insanım. Canım sıkılıyor demeyeyim de yalnızlığı seviyorum aslında bir nevi. Ama sürekli böyle çalış çalış bir yere kadar, artık bir, yer, bir yerden sonra insan bir kitlesi olsun istiyor veya e, nasıl diyeyim size, yani farklı insanlar, örnek benim mesela istediğim, ben örneklerle anlatayım size. Kendi YouTube kanalım, belirli bir kitlem, sürekli irtibatta olabileceğim bir kitlem. Çünkü artık YouTuber'ları izleye izleye yani e, ben niye yapamam demeye başladım. Bir sürü YouTuber izliyorum. Hepsi otomasyon. E, otomasyon işi tamam güzel, para kazandırıyor falan. Ama nereye kadar? İnsanın kendine özgüveni olursa ve kendini kameranın önüne alırsa daha çok yararlı. Hem insanlar bizim yüzümüzü görür. Örnek benim gibi mesela. Hani daha karlı bir şey bence. Şu an ilk videom. Belki hiçbiriniz beğenmeyebilirsiniz. Ben devamını da getireceğim. Elimden geldiğince samimi konuşmaya çalıştım. Umarım memnun kalırsınız. Bu arada son bir şey ekleyeyim. Ee, kim size ne derse desin inanmayın. Hep kendinize güvenin ve milletin dedikleri hareket etmeyin. Yani bu sizin hayatınızda bir temel edinsin bu kelime. Yani benim düşüncem bu.
Hepinize iyi günler diliyorum. Hep bu ilk videom, sizin dediklerinize göre belki daha da devamını getirtebilirim. Getireceğim aslında devamını. Ama izlenme olmazsa veya abone olan olmazsa bunun devamı da olmayacak. Yani devam ettiririm ama izleyen olmazsa bir anlamı olmuyor. Hepinize hoşça kalın diyorum.